7. sınıf yazılıya hazırlık sorularıyla beraberiz. Taner elinde bulunan dikdörtgen şeklindeki resmi bir kenar uzunluğu 3/8 metre olan kare şeklindeki çerçeveye yerleştirmek istiyor. Yani buraya yerleştirecek. Resmin boyutları çerçevenin resim alanına sığmayacak kadar büyük olduğundan Taner resmi aşağıdaki gibi keserek çerçeveye sığdıracaktır diyor. Alt ve üst tarafların her birinden 1/5 metre. Şuralardan 1/5 metre. Ve sağ sol taraflardan da 1/8 metrelik kısımlar kesilecek. O halde şimdi 3/8'e 2 tane 1/8 eklersek bu kenarı bulabiliriz. 3/8 artı 2 tane 1/8. Yani 5/8 bunun bir kenarı oldu resmin. Diğer taraftan da 3/8'e yine 2 tane 1/5 ekleyeceğiz. 3/8 artı 2/5. Bu da uzun kenar olacak. Bunları toplayabiliriz. 15 artı 16, 31/40. Buna göre Taner'in çerçeveye yerleştirmek istediği resmin boyu kaç santimetredir? Burada 31/48 bulmuştuk zaten boyu. Eni kaç metredir? Onu da 5/8 bulduk. Alanı kaç santimetre karedir? Burada da ikisini çarpacağız. Tabi bu eni metre olarak sorduğu için santimetreden metreye gitmek için 100'e böleceğiz. Bunu 1 bölü 100 ile çarpabiliriz. Burası 20 olur. 1 bölü 160 metre olarak söylenebilir. Alanı kaç santimetre karedir? Bu da 31/40 ile 5/8'i çarpabiliriz. 165 bölü 320 olur. İkinci soruda ayrıt uzunluğu 1/5 metre olan küp şeklindeki kutular aşağıdaki ayrıt uzunluklara verilen kolye yerleştirilecektir. Kolinin üstünden taşmayacak şekilde bu kolye toplam en fazla kaç kutu yerleştirilebilir deniyor. Burada her bir ayrıta kaç tane yerleştirilebilir ona bakalım. 0,30 metre diyor. Yani 3 bölü 10. Bunu 1 bölü 5'e bölelim. Bakalım kaç çıkacak.
Bunları sadeleştirirsek 2, 3 bölü 2 tane, yani en fazla bir tane sığıyor buraya. İkincisi sığmıyor. 0,42'yi bölelim. 42 bölü 100'ü 1 bölü 5'e bölelim. Bunu da sadeleştirelim. 20. Bu da 2. 2 küsür. Şuraya en fazla 2 tane sığıyor. 64 bölü 100'ü 1 bölü 5'e bölelim. Yani 5'e çarpalım. Bunu da sadeleştirirsek 20. Burada da 3 tane sığıyor en fazla. Hepsini çarparsak 1 çarpı 2 çarpı 3'ten 6 tane en fazla kutu yerleştirebiliriz. Üçüncü soruda bir sayı doğrusunda eksi 2'ye karşılık gelen A noktası ile 0'a karşılık gelen D noktası arası yukarıda verilen birinci şekildeki gibi 3 eş parçaya bölünmüş. Yani 2 birimi 3'e böleceğiz. Buranın uzunlukları hep 2 bölü 3. Daha sonra ise bu sayı doğrusundaki A ile A ve C noktaları arası ikinci şekilde olduğu gibi 3 eş parçaya bölünmüş. Yani şurası A ile C arası 3 eş parçaya bölünmüş. B noktasına karşılık gelen rasyonel sayı kaçtır deniyor. Bunun için eksi 2'ye 2 bölü 3 eklemem gerekiyor. Bunun paydası 1, eksi 6, eksi 4 bölü 3. B'ye karşılık gelen eksi 4 bölü 3. F noktasına karşılık gelen sayı nedir diyor. Önce C'yi bulalım. Ya da şöyle yapalım. Şurası 2 bölü 3, 2 bölü 3, 4 bölü 3'tü AC arası. AC arasını yani 4 bölü 3'ü eğer 3'e bölersem, yani 1 bölü 3'e çarparsam buradaki her bir aralığı bulmuş olurum. O da 4 bölü 9 olur. Bir de F'yi sorduğu için eksi 2'ye 2 tane 4 bölü 9 ekleyeceğim. Eksi 2 artı 8 bölü 9 toplarsak eksi 10 bölü 9 olur. E ve D arası ne kadar uzaklıktadır diyor. Şimdi buralar zaten 4 bölü 9'du hep. Bu kısımda demin bulmuştuk. 2 bölü 3.
Yani 2 tane 4 bölü 9 artı 2 bölü 3 şeklinde hesaplanabilir. Bu da 6 bölü 9. Toplarsak 14 bölü 9 bulunur. Dördüncü soruda Umut kalınlıkları 1 bölü 8 desimetre ve 1 bölü 5 desimetre olan pulları üst üste dizerek aşağıdaki gibi iki kule yapmıştır. 18 pul kullanarak yaptığı birinci kule ikinci kuleden kısadır diyor. Birinci kulenin yüksekliği kaç desimetredir diyor. İkinci kulede en az kaç pul kullanılmıştır? İkinci kulenin yüksekliği en az kaç desimetredir? Şimdi 1 bölü 8 ve 1 bölü 5 var burada. Diyelim ki burada x tane kullanılsın. Bunda da 18 eksi x tane kullanılmış olur. Birinci kule ikinci kuleden daha kısaymış. Yani bu küçük kalacak. O zaman 5x eşittir 144 eksi 8x diye düşünsek 13x 144, x de 11 küsürden küçük kalır. Yani burada birinci kulede 11 tane alsak bunda 7 tane olabiliyor. Yine bu durumda birinci kule ikinci kuleden kısa kalıyor. İkinci kulede en az kaç pul kullanılmıştır? 7 pul. En az kaçtır diyor. 7 ile 1 bölü 5 çarpacağız. 7 bölü 5. Birinci kulenin yüksekliği kaç desimetredir diyor. Orada da 11 tane var. 11 çarpı 1 bölü 8. Yani 11 bölü 8 alınabilir.